İşte A K P!
Saray, A K P iktidarının tekçi, muhafazakar, sermaye yanlısı politikaları ile ülke uçuruma sürükleniyor. Kriz kaosa dönüşmüş durumda. Yaşanan sadece bir döviz kuru fırtınası değil, aynı zamanda yoksulluğun, işsizliğin, güvencesizliğin derinleştiği, geleceğimizin ipotek altına alındığını görüyoruz. İşsizlik aldı başını gidiyor. İşsizlerin sayısı on milyonu, on milyona yaklaşmış durumda. Gençler ve kadınlarda işsizlik oranı daha fazla. Okulu bitiren öğrencilerin iş bulması neredeyse hayal oldu. Patronlar istediği zaman keyfi olarak işçiler işten çıkarıyor. İktidar ise kamu çalışanlarını ihraç ediyor. İşsiz kalanlar işsizlik parasını alamıyor. Çünkü işsizlik fonundan yararlanmak oldukça zor ve fon sermayeye peşkeş çekiliyor.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Yıllardır olduğu gibi bu defada halkın, emekçilerin, emek örgütlerinin, meslek örgütlerinin, demokratik kitle örgütlerinin bütçeye ilişkin görüşleri, talepleri dikkate alınmıyor. Ülkenin en önemli kamu kuruluşlarının devredildiği varlık fonu ile bütçe dışında yeni bir bütçe yaratılmıştır. Varlık fonu Sayıştay'ın denetiminin dışında bırakılmıştır. Böylece vurgun, talan, yandaşlara aktarılan, aktarılan paraların ortaya çıkması engellenmeye çalışılmaktadır. Pandemiyle birlikte kadına yönelik şiddetin arttığı, kadın yoksulluğunun derinleştiği bir süreçte toplumsal cinsiyet eşitliğini hedeflemeyen iki bin yirmi iki bütçesinde bir kez daha kadının adı yok.
Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Maaşlarımızdan, kaynaktan kesilen gelir vergisinden tüketimde ödediğimiz K D V ve Ö T V'ye kadar her adımda bizden alınan vergilerin nereye, kime harcandığına ilişkin bize hiçbir söz hakkı tanınmamaktadır. Kısacası emekçilerin, halkın bütçe hakkının son kırıntıları da ortadan kaldırılmıştır. iki bin yirmi bir yılında artan bütçe giderleri iki bin yirmi iki bütçesinde yine emekçilerin omuzuna yıkılmıştır.
iki bin yirmi iki bütçesi emeğini alın teriyle kazananlara değil, beşli çeteye, bir avuç yandaşın aldığı beş rakamlı üçer beşer maaşa, itibar adı altındaki şatafata, yandaş vakıf ve cemaatlere aktarılmak üzere yangından mal kaçırırcasına meclisten çıkarılmaya çalışılmaktadır.
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.
Talep ediyoruz. Halk için bütçe diyoruz. iki bin yirmi iki bütçesi işçiler, emekçiler, işsizler, emekliler, küçük esnaf, çiftçiler, dar gelirliler, yani bu halkın geçinemiyoruz diyen büyük çoğunluğunun nefes alması için çıkarılsın. Ücretli kesimlerin omuzuna yıkılan vergi yükü hafifletilsin. Bütçe gelirleri büyük olan da kar, faiz ve servetin vergilendirilmesine dayansın. Asgari ücret ve bütün ücretlerin asgari ücret kadarı için tüm vergi ve kesintiler sıfırlansın, net ödensin. Elektrik, su, doğalgaz ve internet faturaları vergi ve kesintilerden muaf tutulsun.
Sermayeye teslim olmayacağız. Sermayeye teslim olmayacağız. Sermayeye teslim olmayacağız.
Dolaylı vergiler düşürülsün. Tüm gıda ürünlerinde K D V kaldırılsın. Eğitim, sağlık gibi kamu hizmetlerinin piyasalaştırılmasına son verilsin. Kamu hizmetlerine ve yatırımlarına bütçeden ayrılan pay arttırılsın. En düşük emekli aylığı en az asgari ücret düzeyine yükseltilsin. Herkese temel gelir güvencesi sağlansın. İnsanca yaşamak için insan yaşamına dokunan bütçe istiyoruz.
İşte sendika, işte KESK. İşte sendika, işte KESK. İşte sendika, işte KESK.
Değer,
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
değerli dostlar, basın açıklamamız burada bitmiştir.